Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Devil May Cry'ın onuncu bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Devil May Cry'de uzun bir aradan sonra eee, devam ediyorum. Eee, en son ne yaptık? En son bir tane kör bir dayı vardı benim hatırladığım kadarıyla. Zaten bir şey hatırlamıyorum. Market, marketten alacak bir şey yok. dokuzuncu görev, içindeki iblis. En son ne oldu onu da hatırlamıyorum. Biz böyle yumruk falan atıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Aa, her seferinde burada niye bu kadar bekliyor anlamıyorum onda. Ee, neyse hadi bakalım devam ediyoruz. Ne oluyordu, olaylar neydi? Biz bir ara bir tane kule vardı.
And imprisoned here for how long?
Aynen, bir abak dayı da orada dediğim kain dayı.
Are you sure you know your way around?
Like the back of my hand.
Nereye gidiyorsunuz?
Are you nuts?
I forget. You see things differently.
<laughs> Ne oldu lan? Dayı bir şey mi biliyorsun?
Only can open new paths.
Ne biliyorsun dayı?
You only see evil in me because I am a demon.
Sen bir iblis misin? Zihnini açmayı dene, her şey bakış açısında bitiyor. Aynen, bakış açını değiştir. Oha. Ne yapıyorsun lan? Aa bak, bizim o aldığımız şey dayıdan dayıyı aldık ya.
I see.
Dediğim gibi bazı şeyleri farklı görüyorum. Tekrar buluşursam bir şey göstereceğim. Tamam. Şöyle biz nasıl hızlı gidiyorduk? Aha tamam. Şöyle ee, kırdık hemen. Hadi. Şunları ateş edebiliyor mu? Etmiyor. Buradan. Biz de buradan ateş ederiz. Şöyle kırmızı kuru kafalar mıydı artık neydi öyle bir şeydi. Dur şunları da keselim. <coughs> Ulan bayağıdır da oynamıyorum ha. Ne garip. Şimdi garip hissediyorum kendimi. Niye öyle oluyor? Abi bunu da niye böyle uzun kesiyor anlamıyorum. Çık çık. Oraya hapsolmuş ruh. Niye hapsoldun? Hapsolma. Aa dayı. Oha dayı ışınlandı. Dayı T- TP attı. T P. Dayı T P attı.
There was Asael, an ancient one, Nephilim, like you.
Bu ne lan? Aa biz bir yere gidiyorduk ya hani böyle. Orada başka bir dayı vardı boynuzlu falan. Zincirleri kırıyordun. Aynı onun gibi bir şey bu da.
Sadly, they were hunted down and slain.
Why?
Niye?
They wielded the power of both
Bak adam da biliyor neden diyor.
but unlike them, The Nephilim could easily cross worlds.
Nephilim.
They were,
Dünyayı kolayca geçebiliyordu. Onlar müthişlerdi.
Threat. Like me.
and like
O dayının gözü oynuyor ha. Ben si- diyeyim size yani.
potential.
O arada dönüyor kendi içinde böyle. Bak dikkatli bakın ha, dönüyor bak.
You want to reach your full potential?
Büyüyor, küçülüyor.
Perhaps Aziel holds the key.
E biz ne yapacağız şimdi? Ee, evet. Bir saniye durun. Bir... Hadi bakalım. Hadi. Aha of. Of ne atladım. Oo, Adrian. Olmuyor. Ben niye atlayamıyorum? Ha direkt şey yaptım buraya. T P'lendim. Tamam. Güzel. Hop. Of. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın olduk yemin ediyorum ya. Ne çıktı lan?
Asiel?
Bu ne? Witch. Oo cadı. Nasıl ölüyor peki?
Nope, it's a fucking demon.
Aynen. O siktim dedi. Kızdı kızdı. Abi düşerim. Of. Al. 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 Kır şunun camını. Ulan düşeceğiz mal. Düşeceğiz amına koyayım. Al. Şöyle şöyle. Bak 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 bak. Oha nasıl vurdu? Oha. Al. Ya düş düşersem güzel olmaz. Kardeşim oyunun zevki kalmaz. Al. Ama ölmüyorsun sen. Al. Kurtuldum lan. Al. Ama yalnız bu benim harbi canımı çok götürdü. Bak onu da diyeyim sana. Sen nasıl bir ablaymışsın böyle ya? Ne yapıyorsun sen? Vuramıyorum ki ben sana.
Allah Allah. Bak. E, öl. Of. Sonunda be. İyi kurtulmuşsunuz. Aynen ya, harbi kurtulamadık gitti ha. Aa, bana dönüyor. Nefilin sensin. Ben miyim yoksa? Nefilin kim lan? Çıksın ortaya. Ayıp denen bir şey var. Bak kafa oynuyor yani. Ka- o kafa. Aa dur.
Holds the key.
O işaret. Hop. Hoppa. Ne güzel yaptım lan. Of, fena yaptım. Aynen, müthiş. Ee, şuradan şurası. Hop. Ulan Dante sen yok musun? Of. Neyi anladın? Oo dur. Bir şeyler oluyor. Olaylar ol. Aha bak işte dediğim dayı. O dediğim dayı. Asıl dayı bu. Bu bir tane kör kain dayı var. Bir tane bizim başından beri bildiğimiz böyle zincirli bir dayı var. Zincir fantezileri. Aa bu dayı işte. Bak zincirde boynuna takmış zinciri. İşte bu dayı benim dediğim dayı. Tek zincir mi kaldı? Ne oldu? Kaç siz biz bunun e, sanırsam üç, dört belki <laughs> iki de olabilir, bilmiyorum. O kadar zincirlerini koparmıştık. Hop. Uçuyoruz. Ölün lan. Hop. Şunu da böyle kırıyorduk. Zinciri de gidiyordu. Bakalım gidecek mi zinciri? Dur. Gidiyor gidiyor. Bir tane daha gitti. Oha. Nasıl zincir lan o öyle? Aha. Serbest kaldı galiba. Dur, elinde de var zincir. Ama onu koparır galiba ya. Kolyeye bir şeyler oluyor, dur. Aa kopardı bak dedim. Biz iyi bir şey mi yaptık şu an? Hiç bilmiyorum. Dante burada çünkü seni koruyamadım. <coughs> Bu annesi mi?
Your father fell in love with me.
Ee,
A love that transgressed rigid, ancient boundaries.
aynen siz yanlış, siz başka dünyanın insanlarısınız, olmadı yani.
We never regretted our choices, but we never gave you yours, my dear son.
Evet evet.
Finally, you will have that choice.
Şimdi o dayı benim içime mi girecek? Ne olacak? Büyük güçten kasıt.
A power that will allow you to forge your own That, my son, is freedom.
Ha, özgürlük. Doğru. Freedom.
My son, I love you.
<coughs> Ne oluyor? Dur bakalım. Yeni yetenek açıldı. Şeytan tetikleyicisi. Dante'nin gerçek gücünün bir göstergesi, serbest bırakılmış bir şeytan tetikleyicisi dünyayı kaosa sürükler. Dante'nin etrafını saran düşmanları savunmasız bir şekilde havaya uçurur. C artı Z. Yerde ve havada şeytan tetikleyicisini aktif pasif enter. Ha, deniyoruz. C artı Z mi dedi? O testereler. Düşmanı sanmak Dante şeytan tetikleyicisini doldurur. Gösterge minimum sınırın üzerine çıktığında Dante şeytan tetiklemeyi aktifleştirir. Ee, ha. Aa. Abi. Ya bak bu bir kere daha oldu bana. Nasıl aktif edeceğim? Abi bilmiyorum ki. Allah kahretmesin ya. Hangi tuşa basıyoruz kardeşim? Abi şu çok kötü bir şey ya. Tam gösteriyor da grafik ayarı değil. Kontroller. Ateş. Ee, özellik melek modu. Savuştur. Şeytanın tetikleyicisi. Seri değişen hedef. Merkez kamera. Seri değişen hedef ne ya? Merkez kamera diyor. Merkez kamera Z. Seri değişen hedef C. Al basıyorum olmuyor ama. Ya şu bak çok sinir edici bir şey ya. Abi dediğin tuşlara basıyorum ama olmuyor. Bak yani şu an yok. Bir daha bas. Bak merkez kamera Z. Z. Seri değiştiren hedef C yok. C ama yok. Bak seslerde geliyordur yani tuş sesi. Harbiden çok saçma ya. Gösterme öğretici falan. Aa geçti güzel.
Abi ne kadar saçma. Bastım işte, çalışmadı daha demin. Ama bir şeyler oluyor ama dur bakalım ne oluyor? Dante ne oluyor sana? Oo, şeytan girdi içine. O kızardın Dante, ne oldu? Dur çekip çekip bir şeyler yapıyorum. Al. Al. Ben bir şey atıyordum da ne atıyordum lan bununla? Of. Adam fena bozduk. O geri dönüyoruz, dur. Adımı nereden biliyorsun? Ha. <coughs> Ben onu çalıştıramadım ama bilmiyorum ben. Ne kadar saçma bir şey oldu daha demin. Efendim dayı. Bak işaret çakıyor. Göz, göz, gözünden işaret yapıyor. Oradan bir şeyler oluyor. Ne oluyor ben de bilmiyorum.
Oh, right, the tower. On my way.
Aa bak o herif. Oo, o herif şeytan lan galiba. O televizyondaki adam. Nereye gidiyorum? Ha. Dur. Geberin lan. Puan verin. Hop. Taklayı da attı. Bir dakika, canavar çıkacak. Aa bunlar. Al. Al. Gelin lan gel. İki saattir bir şey denemeye çalışıyorum. O yüzden sustum. Ondan şey yapmayın. Ne demeye çalışıyorum ben de bilmiyorum. Of delirdi. Of delirdi. Manyak. Ben dur bir şey deniyorum ama ne deniyorum ben de bilmiyorum ki. Abi nasıl atıyorduk? Dur. Of. Of. Allah sıçtık. Gel buraya. Oo bu bir şeyler atıyor bana ya. Bu atmasın ha. Bunun attığı iyi değil. Aa ne girdi? Yalnız bir şey girdi. Of. Of. Bunun kalkanı var. Ha kalkan buna mı geçti? Ne oldu? Ya iki saattir sokup sokup çıkarıyorsun bak. Al lan. Abi çalışmıyor. O şeyi düğmesi kırık.
Abi bunu ne zaman atacağını kestiremiyorsun. Çok saçma ya. Al. Al. Al amına koyayım. Geber. Geberdi. Dur, can barı var şurada. Can şeyini alalım. Ya ne yapıyorsun ya? Ha bak. Çalışmıyor. Çalışmıyor kardeşim. Al. Al, ben C artı Z yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Anca bu işe yarıyor. Başka bir boka yaramıyorsun. Çalıştıramadığım şey bana güç verdi ya. Çalıştıramadığım gücü. Ben nereden gideceğim? Bak şu an iyice beni sinir etmeye başladı oyun ha. Ne kadar saçma ya. Oğlum nereden gideceğim ben? Kalk yürü git. Ya yürü git. İstemiyorum. Lanet olsun sana. Al. Uç. Kafayı yiyeceğim ya. Ya iyice artık sinirleniyorum ha. Yürü çabuk. Beni delirttiniz bugün. Vallahi bir gram oyun hevesi bırakmadı, bir şey bırakmadı ya. Ner neredeyim ben? İğrenç bir yerlerdeyim gene. Aa bunlar mı? Bunların amına koyayım. Geber. Düş lan aşağı, düş aşağı. Aşağı düşme yok mu? Niye yok? Aa varmış lan. Gel lan sen de gel. Gel buraya. Ben geliyorum. Aa bak gene nasıl yaptığımı bilmiyorum ama yaptım. Bilmiyorum. Neyse bakarız ona özellik şeylerinden. Çünkü güzel bir özellik yani. Aa, aa. Senin amına koyayım. Düşme. Aha gel. Seni sana bir vurayım. Sana bir vuralım. Abi ya git, lanet olsun sana ya. Senin canın cehenneme. Dur. Bak şey atacak. Attı bile. Pezevenk şunu.
Ya bak işte. Amına soktum. Al. Öldür şunu. Kır şu camı, kır. Aa, ö- ö- öldü de o bir piç bir şey soktu bana. Gel lan, havada kapışırız lan. Havada kapışırız lan. Ben havada duruyorum. Şahitlerim var pezevenk. Sen kimsin lan? Bak şu an harbi havada durdum. Şahitlerim var. Al. <laughs> Allah cezanı versin senin. Al. Aha tamam, buldum buldum. Al. Tamam. Oğlum al. Şöyle yar ortadan ikiye. Tamam. Oh. Şunları alalım. Şöyle. Kırsana. O manyak mısın? Can gelsin be. Ne bu bak, yetersiz altın anahtar. Hayat oyun boyunca bir tane anahtar bile bulamadım. S- Lüzumsuz, vasıfsız bir şey yani. Yürü. Aha dayın, dayı ne oldu?
That was wild.
Dayı öyle bir dakika dur. Dayı bir şeyler var. Dayıda bir şey var.
You found your inner devil, all right.
<coughs>
You have yet to discover your full.
Bizim içimize de mi iblis var?
I just want to kill the Demon King named Mundus.
And if you do kill Mundus, who would take his place?
Ben. Ben alacağım. Hmm, Bak. Aha lafı çaktı, ko- lafı koydu gitti. Adam lafı koydu gitti. Ana dedi, onun yerini dedi kim alacak dedi. Ondan iyi Mundus yok dedi. Aa eşya tamamlama C aldım. Gene ilk defa garip bir şeyler. Ölüm sıfır S gene. Otomatik aynı şeyler ya. Geç. Diğer görevler. Şuradan yükseltmeleri de yapalım. Ya yetenek geç. Rebellion full mü? Oo, sürücü diye bir şey var. Ha, Rebellion şey geç. Bu full. Osiris çifte. Al. İkincisini de aç. Kullanmasını bilmiyorum ama açıyoruz yani. Öyle. onuncu görev kötü haberler. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Diğer bölüm diğer bölümde onuncu görevle devam edeceğiz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.